İran son dönemde yine protestolara sahne oluyor. İran deyince akla gelen, hatta Orta Doğu tarihi deyince akla gelen aslında en önemli isimlerden birisi şüphesiz Humeyni. GZT'nin bu videosunda Humeyni'yi 10 başlıkta anlatacağız. Ruhullah Musevi Humeyni 1902 yılında Kum'un güneybatısında Humeyn isimli küçük bir kentte doğdu. 12 imamcılığın 7. imamı Musa el-Kazım'ın soyundan. Ailesi aslen İran'ın Nişabur kentinden ancak 18. yüzyıl sonunda Hindistan'a göçmüş. Takip eden yüzyılın ortalarında da Ruhullah Humeyni'nin dedesi Seyyid Ahmet Humeyni'ye yerleşmişti. Seyyid Ahmet Humeyni'nin önde gelen isimlerinden Yusuf Han'ın kızıyla evlendi ve iki çocuğu oldu. Bu çocuklardan biri de Ruhullah Humeyni'nin babası Mustafa'ydı. Aile geleneğini takiple Mustafa önce İsfahan, daha sonra Necef ve Samarra'da dönemin önde gelen din alimi Mirza Hasan Şirazi'nin gözetiminde ilim tahsil etti. Ruhullah henüz 5 aylık bir çocukken babasını, 16 yaşındaysa annesini kaybetti. Küçük yaşta ilim tahsiline başladı. Henüz 7 yaşındayken Kur'an'ı ezberledi. Daha sonra Arapça ve mantık dersleri aldı. Dini ilimlerde ilk öğretmenlerinin neredeyse tamamı aile fertleriydi. Ruhullah annesini kaybettikten 2 yıl sonra 1920'de Humeyni'nin kuzeyindeki Erak kentine gitti ve kentin alimlerinden dersler aldı. Bir yıl sonra dönemin önde gelen Şii din alimi Abdülkerim Hayri'nin hemen ardından Kum şehrine yerleşti. Ruhullah hayatının takip eden 40 yılını bu şehirde geçirecek, din ilimleri tahsilini bu kentte tamamlayacak ve Şii din hiyerarşisinde bu kentte yükselecekti. Humeyni Kum'da klasik medrese eğitimini sürdürürken aynı zamanda medrese eğitiminde olmayan, hatta sakıncalı görünen konularda da bilgisini derinleştirdi. Özellikle felsefe, ahlak ve irfan alanlarında. Kum'da var olan Şii alimlerden bu alanlarda dersler aldı. 1930'lu yıllar İran'da Rıza Şah'ın modernleşmeci reformlarının bütün hızıyla sürdüğü yıllardı. Şii uleması dönemin ileri gelen Şii alimi Hayri'nin pasif kalma tercihiyle bağlantılı olarak reformlar karşısında büyük ölçüde sessiz kalmıştı. Humeyni ise henüz genç bir din adamıydı ve yapabilecek pek bir şeyi yoktu. O da diğerleri gibi pasif kalsa da Rıza Şah'ın politikalarına karşı duran bir avuç Şii din alimiyle iletişimi de kesmedi. Humeyni ilk kitabı Keşfül Esrar'ı 1945'te yayınladı. Kitabın amacı Şii İslam'ında reform çağrılarına cevap vermekti. Humeyni bu çağrıları Pehlevi rejiminin din karşıtı politikalarıyla ilişkilendirdi ve rejimi kamu ahlakının altına oymakla suçladı. Ancak bu kitabında Humeyni monarşinin toptan kaldırılmasını savunmadı. Sadece din alimlerinden oluşan bir heyetin gerekliliğini savundu. Heyet, devletin politikalarının Allah'ın kanunları ile çatışmamasını sağlayacak ve temel insan haklarını koruyacaktı. Humeyni aynı dönemde fıkıh dersleri vermeye başladı. Daha önce verdiği irfan dersleri ve 1940'larda verdiği fıkıh dersleri sayesinde kendine sadık kalacak bir talebe grubu da oluşturdu. Şii dini hiyerarşisinin en tepesindeki Hüseyin Burucerdi 1961'de hayatını kaybetti. Humeyni artık en güçlü dini liderlerden bir tanesiydi. Onu artık mercidi taklit makamı olarak tanıyan talebe ve halktan takipçileri vardı.
Kısa bir süre sonra Humeyni'nin kendi farkını göstereceği bir gelişme oldu. 1962'de Pehlevi rejimi bir kanun geçirerek yerel ve eyalet meclislerine seçilenlerin Kur'an üzerine yemin etmesi kuralını kaldırdı. Humeyni hem Şah'a hem dönemin başbakanına mektup yazdı ve bu karardan geri adım atmalarını salık verdi. Aksi halde Şii ulema büyük bir protesto kampanyası düzenleyecekti. Kanun geçirildikten 7 ay sonra rejim geri adım attı. Humeyni artık Pehlevi rejimine karşı muhalefetin en gür sesi olmuştu. Kısa bir süre sonra daha büyük bir sorun doğdu. 1963 Ocak ayında İran Şahı Muhammed Rıza Pehlevi Beyaz Devrim adını verdiği 6 maddelik bir reform paketini ilan etti. Humeyni paketi keskin bir dille eleştirdi. Şah askeri bir birlikle Kum'a gitti ve ulemayı ağır bir dille eleştirdi. Geri adım atmayan Humeyni paketi eleştirmeye devam etti. Ona göre rejim İslam'ın hükümlerini ve anayasayı çiğniyordu. Çözüm istibdat hükümetinin yıkılması, yerine ise İslam'a bağlı ve İran halkının endişelerini dinleyen bir hükümetin kurulmasıydı. Rejim bu sefer şiddete başvurdu. 22 Mart 1963 günü Humeyni'nin konuşmalarını yaptığı Feyziye Medresesi'ni askeri birlikler bastı. Öğrencileri dövdü, bazılarını tutukladı, bazılarını ise öldürdü. Humeyni ise rejime yönelik eleştirilerine devam ediyor ve sessiz kalan ulemayı takiye adı altında haram işlemekle suçluyordu. Haziran ayında gerçekleşen Muharrem taziyelerinde Humeyni rejime yönelik eleştirilerini daha da ileri götürdü ve Umeyye halifesi Yezid'le Şah arasında benzerlikler kurarak uyardı. Yolunu değiştirmezse halk onun hakkından gelecekti. 2 gün sonra gece yarısı komandolar Humeyni'nin evini bastı, onu tutuklayarak Tahran'daki Kasır hapishanesine götürdü. Humeyni'nin tutuklanması ile Kum, Tahran, Şiraz ve Meşhed kentlerinde 15 Hordat ayaklanması olarak anılacak protestolar düzenlendi. Rejim protestolara şiddetle karşılık verdi. Humeyni Kasır hapishanesinde yaklaşık 3 hafta kaldı. Ardından askeri bir üsse ve Tahran'da ev hapsine alındı. Bu arada Humeyni'nin salıverilmesine yönelik protestolar devam etti. Normalde politik olarak pasif kalan ulema bile bu talebe destek mahiyetinde Kum'a bir ziyaret yaptı. Humeyni tutuklandıktan yaklaşık 10 ay sonra serbest bırakıldı. 3 gün sonra 15 Hordat ayaklanmasının devam edeceğini açıkladı. Bu arada İran 1964 sonbaharında Amerika ile bir anlaşma imzaladı. Anlaşmaya göre İran'da konuşlu Amerikalı personele dokunulmazlık tanındı. Humeyni Şah'a yönelik en keskin eleştirisini bu anlaşma sonrasında yaptı. Humeyni'ye göre Şah, İran'ın bağımsızlığı ve egemenlik hakkını Amerika'ya 200 milyon dolar borç için satmıştı. Anlaşmayı mecliste onaylayan herkes haindi. Çok geçmeden komandolar Humeyni'nin evini bir kez daha bastı. Onu doğrudan Tahran'daki Mehrabat Havaalanı'na götürdü ve bir uçakla Türkiye'ye sürgüne yolladı. Humeyni yaklaşık bir hafta Ankara'daki Bulvar Palace Oteli'nde kaldı. Sonra Bursa'ya götürüldü. Humeyni takip eden 11 ayı bu kentte geçirdi. Bursa'da iki ciltlik fıkıh kitabı Tahrir el Vesile'yi kaleme aldı.
5 Eylül 1965 günü Humeyni, İran Şahı'nın talebiyle Türkiye'den Irak'taki Şiilerin geleneksel dini eğitim merkezi Necef kentine götürüldü. Necef'te Şeyh Murtaza Ansari Medresesi'nde fıkıh dersi vermeye başladı. Derslerine sadece İran'dan değil bütün Şii dünyasından öğrenciler katıldı. Necef'e yerleştikten yaklaşık 5 yıl sonra 1970'li yılların başında aynı medresede meşhur velayeti fakih teorisi üzerine konuşmalar yaptı. Bu teoriyle Humeyni kendini Şii ulemadan net bir şekilde ayırmış oldu. Sünni İslam'dan farklı olarak Şii İslam'da imanın şartlarından birisi imamlıktır. Bu şart Tanrı'nın yeryüzünde Müslümanların siyasi ve dini liderliğini yapacak bir imam göndereceğine inanmayı gerektirir. Ancak Humeyni'nin de benimsediği 12 imamcılık, 12. imamın gaybete girdiğine ancak kıyamet kopmadan Mehdi olarak geri döneceğine inanır. Diğer bir deyişle 12. imamdan sonra Tanrı'nın atadığı bir imam yoktur. 12 imamcılık Şii ulemasının imamın sadece dini görevlerini üstlendiğini iddia ederek bu inanç içi çelişkiyi aşmaya çalışacaktır. Ancak vurgulamak gerekirse Şii uleması imamın siyasi nitelikte görevlerini üstlenmemiştir. Humeyni geleneksel Şii ulemasından farklı olarak velayeti fakih teorisiyle Şii ulemasının imamın siyasi görevlerini de üstlendiğini savunur ve ilan eder. Bütün İslam dünyasında hakim gayrimeşru siyasi güçleri yıkmak hepimizin görevidir. Humeyni kendini Necef'te ziyaret edenler kanalıyla velayeti fakih derslerinin yazılı metninin İran'da da yayılmasını sağlayacaktır. Aynı dönemde Humeyni Necef'ten de günlük siyasi gelişmeler üzerine açıklamalar yapmaya ve Pehlevi rejimini eleştirmeye devam etti. Ancak İran'da değildi. Komşu bir ülkeden muhalefet yürütmeye çalışıyordu. İran'da kendine sadık, rejim tarafından tutuklanma, işkence hatta öldürülmeyi göze alan talebeleri vardı. Yine de Şah'ın iktidarı sağlamdı. Öyle ki 1975'te 15 Hordat protestolarının anma törenleri rejimin silahlı güçleri tarafından bastırılmış, 45 kişi öldürülmüş, 300'den fazla kişi tutuklanmıştı. Humeyni'nin medresesi olan Feyziye Medresesi de kapatılmıştı. Ancak yine de Şah'a karşı yaprak kımıldamamıştı. Kum'da bulunan Şii ulemasından veya halktan anmaya katılan öğrencileri korumaya yönelik herhangi bir girişim olmamıştı. 1977 sonu itibariyle Humeyni rejimin yıkılabileceğine dair tamamen ümitsizdi. Humeyni'nin ümitsizliğinin önemli bir sebebi vardı. Aynı yıl Ekim ayında Necef'te kendisiyle yaşayan oğlu Mustafa Humeyni öldürülmüştü. Faili meçhul bu cinayetin sorumlusu olarak Pehlevi rejiminin acımasız güvenlik örgütü Savak görüldü ve Kum, Tahran, Yezd, Meşhed, Şiraz ve Tebriz'de protesto toplantıları gerçekleşti. Rejim bir adım daha ileri gitti. Mustafa Humeyni'nin öldürülmesinden yaklaşık 2,5 ay sonra rejime ait bir gazete Humeyni'yi yabancı güçlerle işbirliği yapan bir hain olarak ilan etti. Ertesi gün Kum'daki protestolar kanlı bir şekilde bastırıldı. Bu protestolarda rejim tarafından öldürülenlerin yası için 40 gün sonra Tebriz'de yapılan anma da şiddetle bastırıldı.
Ve onlarca kişi rejim güçleri tarafından öldürüldü. Öldürülenlerin anması bu sefer 50'den fazla İran kentine yayıldı. 1978 Eylül ayı itibarıyla milyonlarca İranlı rejimin şiddete başvurma riskine rağmen sokaklardaydı. Nitekim 9 Eylül günü binlerce kişi rejim güçleri tarafından katledildi ve tarihe Kara Cuma olarak geçti. Artık geri dönüş yoktu. İran'ın bütün kentlerinde milyonlar sokağa dökülmeye ve ölümü göze almaya devam etti. Rejimin silahlı güçleri de şiddet kullanmaya. Ancak bir müddet sonra ordunun disiplini çözülmeye başladı. Şah'ın attığı daha yumuşak adımlar kalabalıkların öfkesini dindirmeye yetmedi. Devrimin başından sonuna kadar Humeyni'nin İran'daki öğrencileri aktifti. 1977'de kurdukları Militan Din Adamları Cemiyeti bünyesi altında rejim karşıtı eylemleri organize ettiler. Eylemlere aktif olarak katıldılar ve sürdürülmesine katkı sağladılar. Aynı süreçte Humeyni de açıklama yaptı ve vaazlarıyla devrime destek verdi. Talebeleri Humeyni'nin devrimi destekleyen açıklamalarını yaydı. Humeyni sesini daha gür yükselttikçe Şah bir çözüm olarak Irak'tan Humeyni'yi sınır dışı etmesini talep etti. 24 Eylül 1978 günü Humeyni'nin Necef'teki evi askerler tarafından basıldı. Humeyni'den İran'daki gelişmelere sessiz kalması istendi ancak kendisi bunu reddetti. Hiçbir Müslüman ülke Humeyni'yi kabul etmedi. Kuveyt tarafından sınırdan çevrildi. O da kendisini kabul eden Fransa'ya yerleşti. Fransa Humeyni için daha büyük fırsatlar sunmuştu. İran'a istediği an telefonla bağlanabilme, uluslararası medyaya seslenebilme gibi. Artık sadece İran'da değil, bütün dünyada da İran'daki devrimin tartışmasız yüzüydü. Humeyni İran'a Şah ayrıldıktan yaklaşık 2 hafta, kendi sürgünündense yaklaşık 14 yıl sonra 1 Şubat 1979 günü sabahı İmam Humeyni olarak döndü. Şah'ın atadığı son hükümet 11 gün sonra yıkıldı ve devrim tamamlandı. Artık İran'ın tek hükümeti Humeyni'nin bir hafta önce atadığı geçici İslami hükümetiydi. Mart sonunda yapılan referandumla İran İslam Cumhuriyeti ilan edildi. Birkaç ay sonra yapılan referandumda Humeyni'nin velayeti fakih prensibini esas alan anayasa kabul edildi. Anayasa ayrıca Humeyni için rehber makamını ihdas etmişti. Takip eden yıllarda İran, devrim sonrası gruplar arasındaki güç mücadelesine şahit oldu. Humeyni ve talebeleri bu güç mücadelesinden galip çıktı. Bu arada İran'daki devrimin yarattığı bölgesel dalgalanmaları engellemek için Irak, İran'a savaş açtı. Savaş 8 yıl sürdü ve her iki taraftan da milyonlarca insanın hayatına mal oldu. Humeyni 3 Haziran 1989 günü geçirdiği bir iç kanama yüzünden kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Ölüm haberi İran'a dönüşü gibi milyonları sokaklara döktü. Humeyni Tahran'ın güneyindeki Behişti Zehra mezarlığına gömüldü. GZT 10-10 Orta Doğu serisinin bu videosunda İran'ı, İran'ın en önemli ismini Humeyni'yi anlattık 10 başlıkta. Bir sonraki videoda görüşünceye dek messelame. İran son dönemde yine protestolara sahne oluyor. İran deyince akla gelen, hatta Orta Doğu tarihi deyince akla gelen aslında en önemli isimlerden birisi şüphesiz Humeyni. GZT'nin bu videosunda Humeyni'yi 10 başlıkta anlatacağız.